Gitme.
Ben gidiyorum. Aslında sana söylemeyecektim de gideceğimi.
Gitme.
Ama söylemeseydim eğer sen beklerdin hep beni, biliyorum.
Hayır. Hayır.
Ama bekleme.
Hayır gitme. Gitme.
İsmail,
Efendim.
sen çok iyi bir adamsın.
Gitme.
Hiç değişme. Hep böyle kal, olur mu?
Gitme, gitmeni istemiyorum. Gitme ne olur gitme. Gitmemi sen istedin. Seninle her konuşmamızda, her kelimemin başında ve sonunda dilime düştükçe değil, kalbimin her atışı olan ritminde seni çok seviyorum derdim. Biliyor musun? Aslında ben gitmedim senden. Gitmemi sen istedin. Çok kıskanırdım seni herkesten, her şeyden. Biraz değer, varlığımı hissettir derdim defalarca. Ama sen kendi hayatını yaşadın kalbimde. Hiç sormadın ki bana kalbim kalbini taşıyabilir mi diye. Biliyorum, hayat senin için kendin idi ama sevgi, ilişki tek kişilik değildi. Ya da seven insan tek kişilik mi sevmeli? Aslında sana değil de kendime kızıyorum. Ulan diyorum, neden bu kadar seversin ki? Neden bu kadar bağlanır? Alışırsın ki. Yok mu senin kendi hayatın onun gibi? Sevgi, aşk, değer, ilgi senin neyine ki? Bırak sevmeleri, sevilmek istemeleri. Bak sen de o gibi neşene, mutluluğuna, umursama olan aşkını, hayatını. Diyorum ki mesela sen de engeller koy araya. Sen de vakitlerini değerlendir kendi adına.
Ah, kıskanma, bırak. Neden kıskanıyorsun ki? Seven insan zorla kendini sevdirebilir mi? Sevdiremez ki. İstese de sevdiremez. Bir insan değişir mi? Sevdiği için değişir. Değerlerinden bile vazgeçer. Bir insan seviyorsa çok şey yapabilir. Mesela seviyorsa imkansızlıkları aşabilir. Olmadı, yapamadım, yapamıyorum demez. Kısacası kalbimi taşımıyor kalbin. Onun için aslında ben gitmedim. Gitmemi sen istedin. Sen de beni arayıp sorma. Gitti bir meçhule de arkana dönüp bile bakma. Gitmemi sen istedin. Sen istedin. Sen istedin. Şiirlerin prensi.